Sevgili izleyenler, 2024 yerel seçim startı verildi. Bizler de Ben Soruyorum TV ekibi olarak sokakta vatandaşın nabzını tutacağız ve gerçek anketleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bunu yaparken de diğer bütün sokak röportajı kanallarından bir adım önde olmaya devam edeceğiz. Sizler de bütün anketlere önceden erişmek ve masa başında sizlere umut dağıtan anketleri değil, sokakta vatandaşın gerçek cevabını, gerçek anketine ulaşmak için Ben Soruyorum'u takip etmeyi unutmayın. Ben Aykut Metehan, bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'da. Bakalım vatandaş ne diyor? Efendim, belediye başkanı adayınız kimdir yerel seçimlerde? İmamoğlu, Murat Kurum. Nereden geldik abi? Batı Trakya, tamam. Peki. Belediye başkanı adayınız kimdir abi?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Sevdiğimiz için.
Teşekkürler. Efendim, başkan adayınız kimdir soralım yerel seçimlerde. Evet, gerçekten çok cool oldunuz. Belediye başkan adayınız kimdir abla?
Tamam.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Hiçbirisi de değil.
Tamam. Gaziosmanpaşa mükemmel başladı. Az daha kaza olacaktı.
Tayyip Erdoğan'ı tercih ederim.
Tamam. Efendim, belediye başkan adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İki İmamoğlu.
Evet.
Siz?
Evet, onlar da.
Söylemedi ama iki tane aldım sadece. Belediye başkan adayınız kimdir abi? İmamoğlu. İmamoğlu. Sizin? Gelmedi. Abi. Kanka. Söyle bir aday. Gelmedi. Abi Spiderman geldi. Abi belediye başkan adayınız.
Az evvel sordunuz, cevapladım.
Sordun mu? Tamam. Teşekkürler. Dürüst vatandaş. Abi belediye başkan adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Yordu beni o kadar. Abi soralım hemen. İmamoğlu geldi bir tane. Belediye başkan adayınız kimdir abla? Oy kullanabiliyor muyuz? Allah nasip etsin. Abi soralım. Belediye başkan adayınız kimdir? Gelmedi. Hemen abiye soralım. Efendim, belediye başkan adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Belediye başkan adayınız kimdir? Ablam. Abla gitti. Ablam gitti. Hemen teyzeye soralım. Anneciğim merhaba, size soralım. Belediye başkan adayınız kimdir? Yerel seçimlerde. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu hangisi?
Hangisi olabilir?
Hangisi olsun?
Hangisi olabilir?
Hangisi olsun?
Hangisi olabilir?
Söyle bir tane.
<laughs> Söylemeye gerek yok.
Söylemedi, vallahi söylemedi. Hemen bu tarafa dönüyoruz. Efendim soralım. Yerel seçimlerde belediye başkan adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum, siz?
Olmak vermez ki oğlum ben.
Murat Kurum mu?
Ne?
Teyzem kararsız.
Murat Kurum abi o da.
<laughs> Tamam, bir tane Murat Kurum aldık, teşekkürler.
Oğlum aklı vermiyor ben.
Tamam. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Efendim?
Yerel seçimlerde hangisi? Abla söyle bir tane.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Canım çıktı oy alacağım diye. Efendim, yerel seçimlerde belediye başkanı adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Vallahi AKP hangisi o?
AK Parti Murat Kurum aday gösterdi bugün. Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Güvendiğimiz için.
Efendim, belediye başkan adayınız kimdir?
Ben oy kullanmıyorum.
Niye abla?
Para.
Haram. Ah, haram dedi. 80 milyon haram işliyoruz bak sen şu işi. Soralım.
Haram diyor ya.
Kullanmamak mı haram diyorsunuz abla?
Evet.
Peki siz kime atacaksınız abla?
Kul hakkı. Kalbimden geçeni.
Gönlümüzde kim var? 3 tane adayımız var. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisini tercih edersiniz? Bugün burada sandık olsa.
Vallahi bilmiyorum. Üçünü de tanımıyorum şu anda.
İmamoğlu şu an mevcut belediye başkanı. Murat Kurum eski Çevre Şehircilik İklim Bakanı AK Parti'nin. Azmi Karamahmutoğlu da Zafer Partisi'nin adayı. Birini söyle ablam be.
İkincisi olsun.
Murat Kurum mu diyorsunuz? <laughs> Peki teşekkür. Belediye başkanı adayınız kimdir?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sizin?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden Murat Kurum?
Bakanlık yaptığından beri beğeniyorum. İmamoğlu'nda malum geldiğinden beri ulaşım sorunu. İlk verdiği söz neydi ulaşımda? Öğrenciye ya da vesairelere bununla sınanmaz, zam yapılmaz. İlk geldiğinde yaptığı buydu. Kesinlikle ulaşım, belediye İstanbul'la ilgili hiçbir problemi çözmedi bu zamana kadar. Hiçbir verdiği vaatte bulunmadı. Bulunduğu vaati yerine getirmedi bana göre. Bunun için kesinlikle, kesinlikle bence İstanbul'un başına gelmiş en büyük ceza İmamoğlu.
O yüzden Murat Kurum diyorsun. Teşekkür ederim. Peki teşekkürler. Efendim belediye başkanı adayınız. Abi yeter, hep sen geziyorsun ha, bir yukarı bir aşağı.
Benden başka kimse bulamıyorsun ki.
<laughs> Evet.
Akşama kadar bütün oylarımı verirsem Murat Kurum kazanır.
Değil mi? Doğru. <laughs> Efendim belediye başkanı adayınız kimdir? Bir isim.
Henüz belirlemedik.
Belirlemedik, kararsız vatandaşlar da var. Abi. Abi oradan gittin. Efendim belediye başkanı adayınız kimdir? Merhaba.
Gaziosmanpaşa'nın belediye başkanı.
Ama o aday olmadı abla. Belediye başkanı adayınız kimdir efendim? Gelmedi abi. Sert. Efendim yerel seçimlerde adayınız kimdir? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Abla ne güzel tutuyorsun telefonu öyle. <laughs> Abla soralım. Abla. Gitti. Şurada abla var, ablaya soralım. Efendim yerel seçimlerde adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Biri değil dedim ben biraz önce.
Evet abla söylemiş zaten. Yerel seçimlerde adayınız kimdir abi?
AK Parti.
AK Parti Murat Kurum aday gösterdi. Murat Kurum mu diyorsunuz?
Evet.
Neden Murat Kurum?
Ya şöyle, çünkü CHP'nin yaptığı bir şey yok.
O yüzden Murat Kurum diyorsunuz.
Tabii canım, heykel meykel yapıyor.
Peki.
Başka da yaptığı bir şey yok.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Amcam merhaba.
Merhaba canım.
Yerel seçimlerde gönlünde yatan aday kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisi?
Murat kim oluyor?
Murat Kurum AK Parti'nin adayı, İmamoğlu CHP'nin, Azmi Bey de Zafer Partisi'nin adayı.
Murat kimden konuyor? Hangi taraftan?
AK Parti'den.
AK Parti'den. Yeni mi çıktı, çıkarttı onu?
Eski bakan.
Eski bakan ha. Şimdi kardeş, şimdi bir şey diyemem yani, ne diyeyim, ben ihtiyarım.
Söyle gönlünde kim var?
Gönlümden ne olacak? O da vatandaş, o da vatandaş.
Hangisi ama? Birini seçeceksin.
Biz İmamoğlu çalışıyor, çocuklarımız çalışıyor yavrum. Bir şey diyemem.
İmamoğlu mu diyorsun?
Hep orada çalışıyorlar çocuklarımız.
İmamoğlu mu diyorsun?
Gelinlerimiz de, yani bir şey demiyorum, tamam, o kadar yeter anla.
Yani çocukları riske atmayayım diyorsun.
O kadar anla yani. He.
<laughs> Murat Kurumcu amca tamam. Teşekkürler. Kararsız yazıyorum seni.
İmamoğlu iyidir, iyidir.
İyi midir?
İyi, öteğini kovaladılar gitti.
Abi İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Murat Kurum efendim. Tek numara.
Neden Murat Kurum efendim?
Murat Kurum yani. Daha bir sürü imzaları var yani. Daha önceki bakanlık yapmış kişi yani. İmamoğlu ne?
Peki, teşekkürler.
İmamoğlu hiçbir şey değil.
Efendim İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisi?
Vallahi hiçbiri.
Birini söyle abi. Murat Kurum geldi. Efendim soralım İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kimdir abi adayınız?
AK Parti.
Murat Kurum mu diyorsunuz?
İnşallah.
Yok, aday oldu abi resmi.
Başka kim var aday?
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisini tercih edersiniz?
Murat Kurum tabii.
Teşekkür.
Aynen ben de Murat.
Murat. Abi İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Arabi.
Arabi. Tamam, teşekkürler. Tamam. Amcam İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisini tercih edersin yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Neden İmamoğlu amca?
Hayat şartlarından dolayı.
Peki, teşekkürler.
Sağ ol.
Abi kimdir adayınız? Adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Ben Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkürler. Abi soralım. Yerel seçimlerde adayınız kimdir efendim? Yerel seçimin ilk anketi.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
İmamoğlu olsun, iyidir İmamoğlu.
<laughs> Peki, teşekkürler.
<laughs> İyidir.
Abi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Tamam, teşekkürler. Kimdir abi adayın? İmamoğlu mu? Böyle yaptı ama anlamadım. Kararsız. Abi. Evet, sormaya devam ediyoruz. Şuradan bir amcam geliyor. Amcama soralım bakalım ne diyor. Efendim yerel seçimlerde adayınız kimdir? Merhaba. Amcam, yerel seçimlerde adayın kimdir?
Tanımıyorum hani. Benim işim yok belediyeyle.
Tamam. Size soralım.
Bak ne halde bak kaç senedir hangisi benim şeyimi kolaylaştırıyor. Bak görme engelliyim ben.
Peki kim atacaksın amca oyunu?
Hiç kimseye atmayacağım. Oy kullanmıyorum.
Peki. Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde görme engelliler için sarı şerit yapması konusunda uyaralım. Anneciğim, gönlünde yatan aday kim yerel seçimlerde? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Bilmiyorum.
Abla kaçırdın annemi. İtekle itekle götürdü kadını. Efendim soralım. Yerel seçimlerde adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abla?
Aynısı.
İki tane Murat Kurum geldi. Abi yerel seçimlerde adayınız kimdir? Yerel seçimlerde adayınız kimdir abi? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu. İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Abi adam kimsenin parasına göz dikmiyor ya. Adam dürüst adam. O kadar iş yapıyor ki adam yapmıyor gösteriyorlar. Öyle bir şey olur mu? Dünya kadar FETÖ'yle birbirlerini yediler, bir metre şey yapamadı, metre yapamadı adamlar ya. Bak her yer metre yapılıyor ya. Hakkında açılacak çoğu. Rahat bıraksalar daha çok iş yapacak adam. Niye gideyim ben AK Parti'ye oy vereyim ki onlara? Hep bak ben burada belediyede çalıştım. Kentsel dönüşümde orada evim var. 50 senedir ben buradayım. 12 senedir daha evi teslim edemedi bunlar ya. Burada. Burada bak göstereyim, burada 3,5 lira bana kira ödüyor. Ben 10 lira kira ödüyorum. Niye evimi yapmıyorsun, beni vermiyorsun? Yok sözde bu sene bitecekmiş. Ayıp yani ya, yaptı.
O yüzden İmamoğlu diyorsun.
Yok İmamoğlu, İmamoğlu da başkası.
Teşekkür ederim. Efendim İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisini tercih edersiniz?
Murat Kurum.
İki tane Murat Kurum aldık. Teşekkürler. Abi adayınız kimdir? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Zamanı geldi bu.
Kimin?
Sandığı vardık mı düşüneceğiz.
Şimdi hayal et amca. Şimdi sandık var önümüzde.
Hayalim.
Kime verirsin oyunu? Gönlünde kim yatıyor?
Murat Kurum adam gibi adam.
Murat Kurum diyorsun. Teşekkürler. Oy kullanabiliyor musunuz? Abi yerel seçimlerde gönlünüzde yatan aday. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu hangisi?
Tanıdıklarım arasında bir tek Onur İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu var. Diğerlerini tanımıyorum. Normal şartlarda biz CHP'ye yani Ekrem İmamoğlu'na vermek istiyoruz ama son zamanlarda yapmış olduğu çalışmalarda memnun olmadığımızdan dolayı şu an kararsızız.
Peki şu an burada sandık olsa oyunu kime atarsın abi? Ankete yazacağım.
AKP olmadığı kesin.
Azmi Karamahmutoğlu mu İmamoğlu mu o zaman?
O zaman İmamoğlu.
İmamoğlu. <laughs> Peki teşekkür ederim. Abi siz? İmamoğlu. Siz abi? Efendim soralım.
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. Siz oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Evet, Murat.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Yani İmamoğlu'nu da denedik. Daha doğrusu deneyenlerinden fırsatı değerlendirdik. Hani geçen de şöyle bir röportaja şahit oldum. Bir videosuna denk geldim. İmamoğlu'nu beğeniyor musunuz dediler. Evet diyorlar. Yaptığı 3 tane icraatı söyleyende kimsede tık yok. Yani yapılanları da kötüye götürüyor. Yani en başta İBB.
Peki o zaman şöyle sorayım. Murat Kurum'un Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda yaptığı 3 icraatı bize sayar mısınız?
Araştırın, göreceksiniz.
Peki, ama siz de sayamadınız.
Teşekkür ederim. Bakın ben şu an daha onu denemedim, görmedim ama geçmişine baktığım zaman geri dönüşüm olarak yaptığı şeyleri de takip ettim, inceledim. Tabii ki körü körüne bir oy vermiyoruz. Bizden sonraki gelecek nesil de bu o kadar önemli.
O yüzden Murat Kurum.
Ama İmamoğlu'nu denedik. Ben uzun zamandır AK Parti'ye oy veren bir insanım. İmamoğlu'nu da bu sefer verdiler, gördük. Yani İETT bir kere rezillik yani. Hani sonrası var mı? Yaptığı icraatlardan hangisinin sözünde durdu? Şimdi Murat Kurum da gelsin, bir de onu deneyelim.
Peki teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi bir tane. Abi belediye başkan adayınız.
Teşekkürler.
Bir tane isim abi. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Valla karar veremeyeceğim hepsi için.
E şimdi sandık olsa kime vereceksin abi?
Nerede? Büyükşehir'de mi?
Evet.
İstanbul Büyükşehir'de.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Ha, onu iyi değerlendirmek lazım. Şimdi hani ileriye doğru hani şu anda hep herkes kararsız yani bence yani şu anda yani. Ama ileriye doğru hani kimin ne yapması gerektiğini ona göre değerlendirmek gerekiyor.
Peki kararsızsınız.
Aynen şu anda kararsızlık var yani insanlarda.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Adayınız kimdir?
Benim İmamoğlu adayım.
İmamoğlu. Sizin abi? İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Yaptığı hizmetlerden dolayı gençlere vermiş olduğu destekler, yurtlar, ondan sonra vermiş olduğu İETT kartları, vermiş olduğu gençlere burslar, yapmış olduğu metrolar. Zaten Avrupa'da şu an biliyorsunuz en çok metro İstanbul'da yapılıyor. En azından halkın parasını halka aktardığı için Ekrem İmamoğlu'nu ben beğeniyorum.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Kimdir adayınız? İmamoğlu. İmamoğlu geldi abiden. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu zaten temiz.
İmamoğlu. İki tane İmamoğlu. Abi de soralım yavaş yavaş. Abi İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Hangisini tercih edersin?
Artık hiçbirisi.
Niye hiçbirisi?
Siyaseten Türkiye'nin hiçbir geleceğini göremiyorum artık ben. Hiçbirisi. Maalesef hiçbirisi.
Seçime de gitmeyeceğiz.
Aynı fikirde.
Gitmeyeceğiz.
Peki, teşekkürler. Ne yıldırdı abla sizi? Ne küstürdü?
Bıktık, bıktık. Hiçbir şey değişmiyor çünkü. Her şey aynı.
Neyin değişmesini istiyorduk abla?
Ya biz son seçimde hani muhalefetin birazcık bir umutlanmıştık değiştirebileceğini ama baktık ki muhalefet de iktidar hepsi bir kişiye çalışıyormuş. Yani hiçbir değişiklik yok, hiçbir fark yok. Şu anda gözümde benim hepsi bir.
En son CHP'ye verdik.
Hiçbirinin rengi yok şu an. Hepsi aynı renkte.
Hiçbirisine vermeyeceğiz yani.
Maalesef.
Bitti mi? Abi adayınızı soruyorum. Efendim merhaba. Adayınız. Tamam. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Var mıymış?
Gelmedi. Abla adayınız kimdir? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Abi.
AK Parti.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Abi? Neden Murat Kurum?
Aynen. Ya İmamoğlu'nu gördük 5 sene bir şey yaptığını görmedik.
O yüzden Murat Kurum.
Aynen öyle tabii. Murat deneyelim demeyeceğim, onu yapacağına inanıyoruz.
Abi yine sen.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
Sen böyle gidersen o CHP'ci bayanlardan dayak yiyeceksin.
Ben CHP'ci bayanlardan dayak yiyeceğim. Allah dövmezler beni, severler. Vallahi severler beni. Abi kimdir adayınız?
Ne için?
Adayınızı soruyorum yerel seçimlerde. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Bilmiyorum ben. Karıştırmayın öyle şeyler.
Abi siz?
Reisten başkası yalan.
Reis Murat Kurum oy gösterdi abi.
Aynen.
Murat Kurum mu? Tamam.
Yani.
Abi adayınız kimdir yerel seçimlerde? Merhaba.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz efendim?
İmamoğlu tabii ki. Neden İmamoğlu? Çünkü
çalıştığından dolayı.
Yani gereken neyse yapıyor.
Bazı vatandaşlar çalışmıyor diyor. Katılıyor musunuz?
Çalışıyor, yok ben Biz.
Çünkü çalıştığını duyuramıyorlar. Çalıştığını duyuramıyorlar yani. O konuda Artık yandaş kanallar mı diyeyim?
Yandaş kanallar yüzünden.
Çünkü ben çoğu insanlarla karşılaşıyorum. Dediğin yani böyle çalışmıyor diyorlar ama söylediğin zaman da böyle şaşırıp kalıyorlar. İnşallah uyanırlar.
Bir tarafta diyorsunuz.
Şeyin işte onun için anlatamıyor ama biz birebir dışarıdayız yani 35-37 yıldır ben çalışıyorum sürekli insanlarla haşır neşir her şeyi görüyoruz. Onun için İmamoğlu tabii ki yani.
Bir seçim kolay gelsin.
Öyle olsun istiyoruz.
Abi gel, Teşekkürler. Gel sorun.
Abi konuşsun.
Belediye başkanı adayın kimdir?
Ha?
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat tabii.
Murat Kurum mu?
Aynen öyle.
Neden Murat?
Neden Murat Kurum? Tramvayları yaptırabilir belki. Tramvayları temizlettirebilir belki. Benim için en önemli olan şey. Nasıl diyeyim sana? Asansörler çalışabilir belki. Yürüyen merdivenler çalışabilir belki.
Ulaşımı kolaylaştırır.
Yani ulaşımı ucuzlatabilir belki gibi şeyler. Kendi reklamını fazla yapmaz belki. Sağda sola devamlı Murat Kurum ismini görmem belki. Diye.
Bozmaz.
Kim bozdu abi psikolojimizi?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu nasıl bozdu abi İmamoğlu?
Abi Hiçbir şey yapmıyor ki adam.
Adamın ne konuştuğu belli olmuyor.
Geliyor.
Düşünsene şöyle adam bir şey söylüyor sonra aa olabilir mi?
Ne sağda ne solda.
Ay yaprak çılgınca yapraklar beni alkışlıyor. <laughs> Gibi böyle bir saçma saç.
Peki abi, samimiyetini ölçmek için bir şey soracağım sana. Seçim zamanı İmamoğlu ilk turda kazandığı zaman Binali Yıldırım'ın billboardlarda afişlerini gösterdiğinde rahatsız olmuş muydun?
Ben israfın hepsine karşıyım. Mesela şu yapılan şu anda yaptılar ya o bisiklet yolu. Ona da karşıyım. Saçma sapan.
Niye binmesin mi insana bisiklete?
Ama kullanan yok. Ama kullanan yok. Yaya geçidini azalttı.
Ya bak öyle
Şu anda bak git oraya bak, yaya geçitleri azaldı mesela. Anasını satayım insanlar yürüyecek yer bulamıyor. Bisiklet yoluna geçiyor falan filan. Yani ben ona da karşı.
önemli bak, önemli olan
Hatta şu ağaçların tanesini biliyorum ki 10, 12 bin lira. Niye bu ağaçları buraya dikiyorlar?
bak
Ona da karşıyım. Şu arkamdaki ağaçlar. Hiçbir bok, hiçbir işe yaramıyor bence. <laughs> Bence o hiçbir işe yaramıyor. Ve bir sürü taktı ona. Düşünsene 12 binden hesaplasana ulan bir sürü para.
Çok para.
Ya bir sürü para.
önemli olan ne biliyor musun kardeşim?
Hızlıca alayım abi.
Önemli olan var ya, ne sağsı ne AK Parti ne CHP'si değil. Halka hizmet etmeleri ya.
Peki, teşekkür ederim.
O kadar.
Şu anda
Teşekkürler. Adayınız kimdir abi?
Ekrem Bey.
İmamoğlu geldi bir tane. Abla kaçtı. Abla adayınız kimdir? Abla gitti. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Gazi Osman Paşa'da vatandaşlarımıza yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu yoksa Azmi Karamahmutoğlu mu diye sorduk. Cevapları kesintisiz bir şekilde sizlere aktardık. Bütün kesintisiz sayaçlı yerel seçim anketlerine ulaşmak için Ben Soruyorum TV'yi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.